Merhaba arkadaşlar, ben Sarper. Şu anda gördüğünüz gibi ikinciyim. Şu adamı yemek istiyorum ama yemiyorum. Ee, part part gelecek bunlar. Ee, size de bir önceki videoda demiştim zaten part part gelecek diye. Ee, şu anda gördüğünüz gibi ikinciyim. Çünkü ee, şey Bandicam on dakikalık çekiyor biliyorsunuz en fazla. Bu yüzden de yani on dakika on dakika gelecek. Yani bir şey sayfasını açacağım onun. Oradan yapacağım hepsini. Şu portakal payı yiyeyim bir. Birinci olalım. Belki birinci olabiliriz ya. Birinci olma şansımız var. Ha, şuraya bir V atalım. Alsana lan oğlum V mi? Allah Allah. V mi almıyor herif? Portakal payı yerim bak. Lan oğlum bak sinir oldum şunları yapmayın ha. Kaç abi kaç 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 kaç. Küçüklerden uzak dur. Küçüklerden uzak dur. Salak yiyemedi. Umut Sine vermem ben onları. Hayır. Hayır lan vermem. Ya Portukupa valla. Ya adam bitirdi beni ya. Gel gel yiyeceğim ben şimdi seni gel. Son bu son gel. Gel yiyeyim gel. Aha bok çıkacak şimdi bak. Aha bak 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 bak. Yiyeceğim vallahi yiyeceğim şimdi. Salak orada boşuna mı durduk lan yemen için? He? He oğlum sen neden beni yiyorsun ya? Portu kupa. Kulpa her ne boksan hadi. He? Yiyeceğim şimdi seni. Ona göre hareket et. Bok yiyeceksin sen beni aynı boyutta küçüğümle. Ben birleşeyim göstereceğim sana. Ya şimdi abi ya. Nasıl yapacağız? Gel. Sıçtım şimdi senin ağzına. Gel gel gel. Hı. He, çok iyi oldu. Oh, çok iyi oldu. Oh. Hala ikinciliğimizi koruyoruz arkadaşlar. Gel abi V atacağım. Bir şey yapmayacağım. Al V. Abi işte ya şuna gıcık oluyorum ya. Of ya. Sen de yürü git başımdan abi ya. Bak benim soyum sopumu kurutma. Lan. Hoş valla. Ne diyeyim yani başka? Onu yerse ben burada olmayacağım. Lan yedi ya herif. Sekizinciliğe ulaştık ya. Vallahi yok olmaz böyle bir şey ya. Al bokumu ye, bokumu al.
Zaten sıralamadan da çıktık. Abi. Ya bari veya bir şey yap ya. Blacker Soup. Ama bak düzgünce söylüyorum o. Heh, sıçtım şimdi senin ağzına. Gel hadi gel. Heh. Black Soup he, hadi gel. Öyle olmuyor işte o işler. Ha, vuracağım şimdi ağzının ortasına iki tokat gel. Bu arada arkadaşlar beş dakika olsun gideceğim hemen. Yani videoyu kapatacağım gideceğim diye. Oh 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 çok iyi oldu oh. Ne?
Hadi.
Geliyorum tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bu partta bu kadardı. O adamı ben yiyeceğim yalnız. Kafaya taktım. Adam birleşti kaçacaksın. Adam birleşti kaçacaksın kardeş. Bunun bu oyunun bu kuralı budur. Hadi görüşürüz.